Evet, selam arkadaşlar, Bodozlama kanalına hoş geldiniz. Bugün Allods Rönesans'ta P V P atacağız. Da nasıl atacağız? Muhtemelen dövecekler, dur. P V P'de kalmışım. Hemen dönüşelim. Şimdi Vahşi Çiftliğe girdik. Vahşi Çiftliği'de altıya altı bir maç söz konusu. Ortada bir tane bayrak var. Şöyle iki tane top var, sağlı sollu. Ee, eskiden bayrağı alıyorduk ama şu an bu şeyi kaldırdılar. Bu sadece bayrağın etrafında dursak yeterli. Puan geliyor durdukça. bin beş yüze ilk ulaşan kazanıyor. Biz kırmızı bayraktayız. Karşı taraf nasıl bir şeymiş? Karşı tarafta sağlam. Dayak yeme olasılığımız yüksek. Hmm. Bağlım bağlım neler olacak bağlım. Hadi. Şunları da basalım. Ben de Mage'ye yeni geçtim. Eskiden Paladin oynuyordum. Mage'ye çok yabancıyım ama artık elimizden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışacağız. Şuradaki topu ele geçirsek iyi olur ya. Zodiac al sen onu. Ben gideyim biraz çatışayım. Mı acaba? Evet, kimler var? Kimler var dedim. Sen bir gel şöyle. Hop çıtır artist. Allah. Dayak yiyoruz. Sen bir öl. Süt. Öleceğiz. Ölüyoruz. Öldük. Bu o kadar kolay değil ya. Burası acayip P V P dönüyor. Yine de alma ihtimalimiz yüksek diyeceğim. Bizim buradaki adama saldırmış birisi. Hemen yardıma gelelim. Ne yaptı o? Sen gel hele gel. Sen nereye kaçıyorsun ki? He? Sen nereye kaçıyorsun ki? Senin kaçma olasılığın sıfır bu arada. Bilgin olsun. Hadi güle güle. Aha ekmek. Vur abi şuna, vur vur vur. Güzel güzel güzel. Güzel D P S'ler bunlar.
Helal. Takımımız on numara beş yıldız derken kafamıza top yedik. Geri kaç. Yeter. Vur. Buf. Bir tane daha. Bir tane daha. Evet. Güzel. Biri bana mı vuruyor? Yok. Kimse bana vurmuyor. Güzel. Alın abi şu ortaya. Al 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 al. Temiz. G G. Şuraya bir tane atalım, adama yardım olsun. Şuraya şuraya. <laughs> Bak bak bak. Oluyor mu hiç bak. Kaç. Allah. Heh. Sen gel. Üf üf üf. Ne demek yedi be. Ne demek yedi be. Ne demek yedin be. Senin keriz. Sen büyücü mü keseceksin? Ha? Yazık sana. Yazık sana. Yazık sana. Bu kaçıncı? Ka Neyse. Evet, topa devam. <clears throat> Abi şu healer'ı bir stunlasanız bu adam ölür. Bilginiz olsun. Stunlamak yeterli bu adama bak. Şöyle bir hop gitti. G G. Süper. Güzel, bizim takım bayağı sağlam. Adamlara nefes aldırmıyoruz. Şöyle yardım amaçlı. Belki bir gelen olur diye. Toplarımızı atalım. Aha, bir tane keriz geldi. Vur abi, patlat abi. At bir ona bir Gromo boy. Attınız mı? He, binekten de düştü. Hadi bakalım. Şimdi nereye kaçacaksın acaba? Nereye kaçacaksın sen? Kafanı gözün kırıldı mı senin? Aynen, tepesine bindiler. Yo shit. Yo shit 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 shit. Yalnız adam ölmüyor. Dört tane top yedi, ölmedi adam. Ya toplar da bir beş yüz altı yüz k vuruyor yani seri seri. Hani demeç düşme diye bir şey yok. Bir de stun vuruyor. Ona rağmen adam zar zor öldü. İnsanlıktan çıkmış gibi bir şey. E, karşı taraf oyundan mı çıktı? Ne oldu? Adam gelmiyor. Yok, herkes oyunda. Ya da gelemiyor artık.
Yani bir tane adam geldi. Hop kafasına bir tane patlatalım. Şap. Temiz. Bir tane daha. Şup. Bir tane daha. Oo, oo. Bu ne yapıyor bak. Bak ne yapıyor bak. <laughs> Geldi gene ikisi de bir <laughs> düştü le. Kafanıza. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Çok güzelsiniz. Al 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 al. Yat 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 polis. Aynen. Süper. Çok iyi, çok iyi. Yani Allods Rönesans'ta hak eden oyuncu çok bu arada arkadaşlar. Hani gelmek isteyen, e, öğrenmek isteyenler için ben videonun altına yine indirme linklerini atacağım. Kaydolma linki falan. İndirip e, oynayabilirsiniz. Türkçe pack'ini de atacağım bu arada. İsteyenlere özel. Oyun zevkli. Çok oyuncusu var. Ortamı da güzel. Ya ben, ya beni sorarsanız da ben bir hani birlikteyim ama yani şöyle söyleyeyim, böyle bir ortam kurmadım kendime. Yani öyle girip işte böyle P V P atıyorum, ne bileyim adaya gidiyorum. Yani çok böyle ilgilenmiyorum bu serverla. Sadece işte zevkine şöyle video çıksın diye uğraşıyorum. Başka bir şey yok. Yalnız benim bu yanımda yardımcı yoksa beni keserler burada. Çünkü çok güçlü değilim. Yani umarım birileri vardır bana yardım eden. Şu aynen geldi. Geldi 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 geldi. Gel kaç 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 kaç. Kaç ulan, ne vurdun ulan ey. Yavaş ulan, al sana. Çok iyi be, tam zamanında. Allah Allah Allah. <laughs> Keriz keriz bana ne keriz. Gel. Gel babanın şefkatli kollarına gel. Ulan var ya son anda be, adam üstümüze şey attı. Bazuka. Bazuka. Şu taşlara basalım hemen. Gidelim adamı kurtaralım. Diyeceğim bizim adam onu çoktan kesmiş olması lazım diye düşünüyorum ama hala ölmemiş. Yam yamu. E şimdi nereye kaçacaksın dayı oğlu? Tamam adamı kesiyorsun şu an.
Temiz. Güle güle. Kendine dikkat et. Hoşça kal. Enayi. Var mı başka? Obsidian var. O da ileride. Onunla işimiz yok. Ob- Obsidian. O da bizim birlikte bu arada. Ve bir top atıldı. İkinci top da atar mıyız? Atıldı. Üçüncü top gider mi? Gitti. Yalnız Obsidian de ölmüyor ha. yedi yüz on K yiyince öldü. Var mı başka gelecek? Hop. Savaşımız bitti. Evet arkadaşlar, e, videodan bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.